Oldukça düşük bütçeli bir makine yatırımıyla tekstil üzerine transfer baskı işine başlayabileceğinizi biliyor muydunuz? Hatta örnek vereyim, yeni kampanyamızda Printec EcoPlotter kesim cihazı ve hobi tipi el ütüsünü size 20.000 TL artı KDV ile veriyoruz. Bunun yanına da bu kampanyada kullanabileceğiniz tekstil folyolarını ve üzerine baskı yapabileceğiniz basic tişört, sweatshirt, hoodie gibi ürünleri yine indirimli olarak ekliyoruz. Bu kombinasyonla yapabileceklerinizde de bir örnek göstereyim. Mesela bu kabartmalı, katmanlı, kadife dokulu tekstil folyosu baskısını, keza aynı renklerden yapılmış bir Printec logosu ve hatta kendi markanızın ense etiketini bile bu makinelerle yapabiliyorsunuz. Tabi dilerseniz çok daha profesyonel makinalarımız da var. Hepsiyle alakalı detaylı bilgiyi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Aynı zamanda bize 0850 242 22 44 numaralı WhatsApp hattımızdan hem WhatsApp mesajı hem normal telefon olarak ulaşabilirsiniz. Başlangıçta en giriş seviyesi değil biraz daha üst seviyelerle başlayayım derseniz de sizler için birçok farklı alternatifimiz var.